Merhaba arkadaşlar, Teneke Kafalar kanalına hoş geldiniz. <laughs> Bugün arkadaşlar, bugün bisiklet turu yapacağız arkadaşlar.
Bugün yine bir vlog.
Gezeceğiz Karabük'te.
Aynen, bir tek Osman'da var. Biz yanında gezeceğiz.
Ee, boş konuşuyor, Burak'a bakmayın. Challenge'ını bile yaptı adam yani, düşünün.
Gel Burak, gel.
Evet arkadaşlar, e, bisikletlerimizi aldık bu şekilde. Osman'la on beşer lira verdik hemen bisikletlere. Çat bindik geldik Alperen'in yanına.
Merhaba gençler. İnşallah yüzüm görünmüyordur.
<laughs> Şimdi buradan bir şeyler alacak Burak, su falan alacak. Susadık bayağı. Hmm.
Kardeş şikayet etsene çocuğu.
Ne, bayağıdır bekliyor zaten, gelmiyor.
Evet, şu an K Y K yurduna uğradık. Sırada Safranbolu var. Eski eski çarşı var.
Göster.
Gidiyoruz. Yurt orada. Ee, burada be- biraz dinlendik abi. Şurada anıtın orada, anıt nerede gözüküyor mu bilmiyorum. Herhalde gözüküyor şu an. Ekran çok az parlak, o yüzden göremiyorum. Biraz dinlendik abi. Şu an Hıdırlık'a gidiyoruz. Yolumuz Hıdırlık.
Hey guys.
Yakışıklılar. Hi guys. Abi şu an Hıdırlık'tayız. Hıdırlık seyir tepesindeyiz. Burası abi eski zamanlarda şu an unuttuğum bir padişahın bir seferi sırasında namazgah olarak yapılmış abi. Ee, ayarlarlarmış sefere çıkacakları vakitte zamanını. Buraya gelip burada namazı denk getirirlermiş. Hangi vakitte bilmiyorum ama burada namaz kıldırırmış padişah. Şu karşıda da abi gideceğimiz yer var. Kaymakamlık konağı var orada. Oraya da çıkacağız.
Abi bunlar ne böyle ya? Çok çabuk yoruluyorlar.
Yürü lan, sen demedin mi oturak diye.
Bu ne ya? Bu ne, ne- nedir bu ya?
<laughs> Abi çok güzel çektin ha.
İki böyle
Bat, bat, patırtı, gürültü hepsini aldı.
abi bunlar ne ya?
<laughs> Aynı şeyi tekrar çek.
Böyle ne kadar çabuk.
Aynı şeyi tekrar çekme Osman.
Bunlar ne böyle ya? Çok çabuk yoruluyorlar.
Öyle sen demedin mi yorulduk oturak diye. Hadi dinlendiysen kalkak.
Abi bu nedir ya?
Sen kime mal diyorsun lan?
Abo.
İyi.
Bana koparsana kanka. Senin kolunuzu. <laughs>
Al bak.
Evet. <laughs> Bizi mi çekiyorsun lan?
Bazı şehirlerdeki saat kulelerinin minyatürleri var.
Saat. Minyatür.
Mesela İzmir Saat Kulesi.
Bak dondurma çubuğuyla tutturmuş adam orayı.
Nereye lan?
<laughs> Ayaklar var ya bak. Bize bakan yerde. Tam bak yani şu, şu an karşımda. Ayak var bak iki tane. Soldaki ayak tahtadan.
He. Arkada Edirne var bak, Edirne saat.
Abi şu an Safranbolu Saat Kulesi'ne çıkıyoruz. Gençler çıktı önden, ben arkadan geliyorum.
Abi çökmese iyi. Burak arkadan gelsin.
<laughs>
Osman.
Abi sallanıyor.
Burak yavaş çık şunu.
Tamam kanka. Yavaş çıkıyorum. Emret.
Çan, çantadan var.
Abi bir de yasakmış buraya çıkmak. Biz <laughs> kafamıza göre çıkıyormuşuz. Öyle bir şey olmaz herhalde.
Sessiz.
Sessiz.
Kale dediğimiz zemin, orada yazıyor zaten kale hoş geldin yazısı var, tabela var.
Evet.
Hı hı.
Zemin kale, on iki metre yükseklik, sekiz tane pencere sesi gidiyor. Onun için Safranbolular saatin kaç olduğunu, saatin ne olduğunu bilmiyor ama sesine saklıyor.
Hmm.
Şu gördüğünüz parça saatin ayar anahtarı. Bunlar demir aksamda olduğu için sıcaktan veya soğuktan, genleşmeden ileri geri donmalı saatlerde. O zaman buradan o ayarı yapıyoruz.
Hı hı.
Kulenin dışında ayarlanmış oluyor.
Hmm.
Bu gördüğünüz genel bakım söküm anahtarı. Ben yıl işte yağlıyorum, bakım yapıyorum. Zaman göre genel bakım gerekiyor. O zaman da buradan söküyoruz. Benzinle, fırçalarla güzel temizledikten sonra tekrar monte edip yağlıyorsun, yenileşmiş oluyor. Bu da günümüze kadar gelen iki yüz yirmi yıllık bakımlı bir anahtar.
Hmm.
yüz dokuz kilo olması biraz sonra üçe geldiğinde oradaki balyozı kaldıracak. Kilo farkı olması oradan yani.
Evet.
Hmm.
Evet, halkta bir de fark oluyor, doğru. Ama ben sizden sonra gelenler görsün diye sembolik yapıyorum. Çünkü saat ve müze haftanın altı gün açık, salıdan pazar gününe kadar.
Hı hı.
Hmm.
Sizden sonra gelenler görsün diye sembolik yapıyorum.
Esasında bir fiil onda on altı defa çevirmemiz yeterli. Kulenin yüksekliği saatteki yeri ona göre tasarlanmış. Ama ben onu kısa kısa kullanaraktan bir haftaya uygun götürüyorum. Çünkü burası salıdan pazar güne kadar açık. Evet, yüz dokuz küle şimdi sembolik getirelim. Getirdik ve önümüzdeki çarşambaya kadar gelmiyoruz. Perşembeye kadar daha doğrusu bir hafta çalışıyor.
Hmm.
Tabii ki bizlere emanet olan bu eserlere birimiz sahip çıksa ki devamlı salınsın. Gördüğünüz gibi ben daha ileri giderek bu düzenlemeden sonra turizm açtırmaya neden oldum. Bugün yurt dışından misafirlerimiz ve yurt dışından diğer misafir geliyor. Bizlere bu eserde koruması, tanıtması düşüyor diyoruz ama koruyamıyoruz. Evet, şuna bakalım bakalım evlatlar, beş dakikası kalmış. Biraz sonra üç defa vuruş yapacak. O nedenle nereden nereye geldik muhasebesini yapıyoruz.
Üzerindeki semboller biraz
Şey Arabiye aktarma, çizgiler var altında.
Arapça. Arapça.
Arapça mı?
Osmanlı dönemi olduğu için sipariş verilmiş.
Hmm.
Ama biz bin dokuz yüz yıldan itibaren Abdülhamit dönemi yapmaya başlamışız. Ekseri saatler bizde bin dokuz yüzlere dayanır.
Hmm.
Ne güzel. Gençler şu an planı değiştirdik. Vaktimiz az olduğu için Kristal Teras da buraya çok çok uzak olduğu için arkamda Hilmi, arkamda Osman.
Abi niye beni çekiyorsun? Çekme ben.
<laughs> Abi şeye geldik şimdi biz, e, hükümet konağındayız. İşte saat kulesine falan çıktık. Oraları izlediniz zaten, süperdi abi, muhteşemdi. Şimdi abi plan değiştirdik. Safranbolu merkeze gideceğiz. Karnımızı doyuracağız. Oradan da yine spontane olarak bir yerleri gezeceğiz. Planı. Allah kerim vallahi. Öyle yani. Ee, hi guys. <laughs> Pardon. Ha, Kristal Teras'a da gitmedik. Size gösteremeyeceğiz o yüzden. Ama eski vlogumuz vardı. Buralara bir yerlere tıklayarak onu izleyebilirsiniz. Biz kartlarda koyarız. Saklı Cennet de vardı abi. Saklı Cennet'i de iptal ettik bu arada. Evet, karta tıklayarak ikisinin de videosunu izleyebilirsiniz. Görüşeceğiz tekrar.
Hilmi?
Efendim?
Eyvallah.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, bugün bugün yorgunum, biraz yorulduk.
Yoruldun mu? Yorgun musun?
Burak Burak yetişti bize. Nasıl oldu anlamadım.
<laughs>
Şerefsizler, niye hızlı gidiyorsunuz lan? Yetişemem mi sandınız?
Abi
Bak önünüze bile geçtim. Birkaç santim.
Helal be. Abi git git bitmiyor yokuşlar, yollar. Uzun ince.
Bir yoldayım. Benim sesim gelmiyor ki oraya.
Allah.
Oğlum tavuk yemiyor muydun? O zaman sen tavuk yemiyor muydun?
Tavuk yiyorum.
Öyle hatırlıyorum ben. Niye öyle hatırlıyorum?
Evet arkadaşlar, şu an Nusret'teyiz. Ee, Hacı Baba Usta Nusret'in yan çarı. Ee, oraya geldik ve hesap kitleyeceğiz şimdi. Hilmi'ye birazdan hesap kitleyeceğiz. Bakalım neler olacak.
adam mı kovacağız lan paranı?
Lan bir sus sus, sen burada yoksun. Evet şimdi Hilmi burada.
Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me, remember me for centuries.